Karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bu videoda karakterlerimizi 500 kupadan 1000 kupaya kasıyoruz arkadaşlar. 1000 kupa olana kadar videomuz devam edecek arkadaşlar. Şimdi maçımıza girdik.
Arkadaşlar, videoda kesit olmayacak. Her şeyi göreceksiniz.
Arkadaşlar, kasma olursa bize söyleyin. Biz düzeltiriz. Ekran kalitesini daha iyi ayarlarız arkadaşlar. Videolarımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar bu serilerin devamı için. Arkadaşlar, bu videoyu
Arkadaşlar, diğerki videoda bizim yüzümüzü görmek istiyorsanız 10 like, 5 abone istiyoruz sizden. Arkadaşlar, sizce Ronaldo mu Messi mi?
Yorumlara yazmayı
Size göre Ronaldo.
Arkadaşlar, yorumlara yazana kalp bırakacağız.
Arkadaşlar, gol yedik.
Bizdeki Bibi oynamıyor. Herhalde onu oyun oynatıyor arkadaşlar. Ama bu maçı yeneceğiz sizin için. Arkadaşlar, öteki videoda da aynı bunun gibi çekmemizi istiyorsanız Mustafa'nın dediği gibi 10 like 5 abone istiyoruz. Arkadaşlar, benim adım İbrahim, kardeşimin adı Mustafa. Yani video çekiyorum.
Arkadaşlar, Bibi'nin yüzünden yenildik.
Arkadaşlar, çift hesaplaşma seçeceğim.
Arkadaşlar, diğerki videoda Fahrettin diye bir arkadaşımız var. O gelmesini istiyorsanız 10 abone daha atın. Arkadaşlar, bu YouTube kanalı yeni çıktı. Sizin için her şey yapacak.
Arkadaşlar Mustafa aldı Hank'i.
Arkadaşlar sizce nasıl oynuyoruz yorumlara yazın.
Arkadaşlar az da ölüyorduk ama ölmedik. Yani ölüyorduk derken yeniliyorduk. Arkadaşlar yanlış ulti yaptık.
Bu kaç kaç. Yaklaşma. Arkadaşlar sizin için bu maçı yeneceğiz.
Öteki maçı yenemedik ama bu maç yeneceğiz.
Hiper şarja bastım da bastım.
Arkadaşlar bana hiper şarja bastım ama basmadım. Ama şimdi basacağım.
Arkadaşlar sizin için yeneceğim dedim, sizin için de yendim. Arkadaşlar bu serilerimizin devamı için like atıp abone olun. Ve bildirimleri de açın arkadaşlar. Arkadaşlar benim kolum kırık ama sizin için bu videoyu çekeceğim. Mustafa'nın kolu kırık arkadaşlar.
Arkadaşlar başka oyunlarda oynamamızı istiyorsanız yorumlara yazın. Mesela eFootball, Snake gibi oyunlar oynamamızı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu maçta yeneceğim sizin için. İbo kaç. Kaç İbo ya. İbo kaç kaç yükümüz toplamaya buradan ha.
Onları ben direkt
O
Arkadaşlar bu maçı yenmemiz lazım.
Bu işte gidip Arkadaşlar sizin için ikinci olduk.
Arkadaşlar bu videoların devamı için dediğimiz gibi abone ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu videomuz yaklaşık 40 dakika falan olacak. Yayınlayamazsak maalesef 15 dakikalık video çekeceğiz. Bir dahakine. Ya da videoyu kırpacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar sizin için aldım.
Arkadaşlar canı bir kaldı ama ölmedi.
Bana işte. Siz bana damlayacaksınız. Arkadaşlar bu alanı ölecek. Bu maçı sizin için yeneceğiz arkadaşlar. Ah be, yenildik.
Arkadaşlar nasıl öldüm?
Arkadaşlar
Bu oyunu sizin için yeneceğiz.
Arkadaşlar, bu videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Çünkü Penny'e dalıyorum. Arkadaşlar, aldım. Arkadaşlar, git üstüme doğru geliyor herhalde. Üstüme atladı. Arkadaşlar, canı 540 kaldı ama ölmedi. Mustafa da ölecek galiba. Ama kaçtı. İnşallah.
Arkadaşlar, sanırım bu video 1000 kupa olmayacak. En fazla 700-600 kupa arkadaşlar.
Arkadaşlar, yine söylüyoruz, bu videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu maçı sizin için yeneceğiz.
Arkadaşlar, vazgeçtik. 15 dakika video çekeceğiz.
Arkadaşlar, çünkü uyku vaktimiz gelecek. Birazdan uyumamız lazım. Yoksa annemiz kızar.
Arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Savunu yayınlamayın.
Arkadaşlar, sağda solda çıkan videolar tıkla tıkla tıkla. Arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.